Evet, 28 Şubat. Hatice Hanım, eşiniz atılmadan ama kariyerinden, rütbelerinden kaybederek bir an önce emekli olarak kurtulabildi. Çocuğunuzu asker okulda okutamadınız. Siz ne oldunuz?
Şimdi askeriyeden böyle bir baskı görünce sivil hayata geçtiğimizde herhalde çok rahatlayacağız diye geldim İstanbul'a. Büyük umutlarla geldim. Evime de en yakın olan hem de tercih ettiğim Kadıköy İmam Hatip Lisesi'nde göreve başladım. Yani 3-5 ay bir rahat dönemi oldu diyebilirim. Ondan sonra işte müfettişler geldi, okul allak bullak oldu. Öğrenci gözyaşları, öğretmen gözyaşları arasında işte birçok öğretmen atıldı, birçoğu sürgün edildi, birçoğu zorunlu emekli oldu. Derken o büyük okuldan zaten bir avuç içi kadar bir okul ve öğrenci kaldı. Yani onu sivil hayatta da bizzat yaşadık. Zaten o süreç önce milli güvenlik derslerine gelen subayların başörtülü öğrencilerin dersine girmeme protestosuyla başladı. Yani önce yine askeri kanattan başladı orada da.
Milli Güvenlik dersine giren subaylar İmam Hatip'teki başörtülü kızların derslerine girmiyorlar.
Evet. Evet. Yani öğrenci başörtülüyse derse girmem diyor.
Girmiyorlar.
Sonra işte
Yani belki ben bir soru sorabilir miyim? Yani 28 Şubat sürecinin doğru anlaşılabilmesi açısından siz hep bu yani tesettürlü örtülü olarak öğretmenlik yaptınız değil mi?
hayır, hayır. Yani
Yani bu 28 Şubat sürecinde gördüğünüz farklılık neydi? Yani eskiden İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciler başörtülüyken hangi tarihten itibaren onların başlarını örtmesi istenmedi veya bu yönde baskı var? Çünkü bunun hep böyleydi iddiası vardı, aslında değil. Yani geçmişte bir dönem hiçbir sorun yokken
Tabii. Sorun yoktu tabii.
evet.
Sorun
birdenbire başlayan
Birdenbire.
olmaya başladı, evet.
bir sorun var.
Evet, yani 86-87'lerde çok rahat başörtülü girilebiliyordu. Ben o zaman İmam Hatip'te değildim.
Tabii.
Ben işte devlet memurları statüsüne bağlı olarak, kılık kıyafet yönetmeliğine uygun olarak görevini icra edendim.
90'lı yılların başında da aslında bir problem yoktu.
Yani o süreçte ben normal okullarda
92-93'e kadar
Yoktu.
olduğum için evet, yani İmam Hatip şeyin sürecini çok fazla bilmiyorum.
falan yoktu. Biz bu süreci belirlemek açısından en zorlandığımız şey 28 Şubat hangi tarihte başlar, hangi tarihte biteri çok zorlandık. Yani aslında ilk Refah Partisi'nin yerel seçimleri İstanbul Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın almasıyla başlayan bir tehdit algısının tetiklendiğini görüyoruz.
94 ile birlikte, evet.
Yani hangi tarihte daha yoğunlaştığını merak ettim sizlerle ilgili.
İşte ben onun için sözüme başlarken öyle demiştim. Yani 28 Şubat zirvesi.
Evet.
Yani o 28 Şubat'a giden süreç bayağı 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 uzun bir süreç var.
Yavaş yavaş başlayalım. Bir yol var orada tabii. Var. Uzun bir yol.
O hazırlık dönemidir.
O MGK kararları bittiği bir şeydir yani.
Yani evet, yani o artık son.
Artık konuyu kapattıkları bir safha.
Evet, evet,
Kapattı, evet.
Evet. O döneme kadar oluştu mağdurlar zaten.
evet, evet.
Siz 2001'de emekli oldunuz.
Evet.
Neden? Yani neden sürdüremediniz?
Şimdi İmam Hatip'te göreve devam ediyorum. Ben de görevimi çok severim, mesleğimi çok severim. Ama işte başörtüsünden dolayı yani artık yoruldum. Daha fazla mücadele edemeyeceğime kanaat getirdim. Kendimden de taviz veremeyeceğime kanaat getirdiğim için. Çünkü o son bir yılı çok sıkıntılı atlattım. Başörtü yasağı geldi. Öğrenciler işte başlarını açtılar, öğretmenler başlarını açtılar. Açmayanlar sürüldü, işte meslekten men edildi. O süre içerisinde bu işi ben de kapattım.
Kapattınız. Yani bu şey yaptınız.
Evet. Ama hiçbir dönemde bitmedi. Mesela benim kızım üniversiteyi kazandı. Çok ilginç.
Devamında.
Şimdi devamında Marmara Kampüsü'nde kayıt için geliyoruz.
Devamı.
Kapıdan girmek istedim. Arabayı kullanıyorum. Giremezsiniz böyle dedi. Ben de gayri ihtiyari yanımda kızıma döndüm. O zaman aç başını dedim. Yani nasıl olsa bu eğitimi bu şekilde yapacaksın. Kızım başını açtı. Ben vitese taktım gideceğim. Hayır hanımefendi giremezsiniz diyorum dedi. Açtı başını dedim. Siz dedi bana. Yani ben veliyim, bunu bizzat yaşadım ama diyorum ben veliyim.
Hayda.
Veli de olsanız bu kapıdan başörtülü giremezsiniz dedi. Çocuğu orada indirdim ben. İşlemlere sen devam edersin diye ve ben kampüsten çıktım yani.
Olacak şeyler değil yani.
Yani bunları bizzat, evet bizzat yaşadık, her dönemde yaşadık.
Olacak şeyler değil.
Yine kızım bir yakınımız için askeri hastaneye gidiyoruz. Halasını ziyaret edecek. Kapıda asker durdurdu. Ben yaşımdan dolayı, yaşanmışlıklardan dolayı belki biraz daha hani tecrübe kazanmışım.
Sakinsiniz.
İğneni çıkar çıkardım. Boneni çıkar çıkardım. Hadi biz gireceğiz. Ama aynı şeyi kızıma yaptı. O bir genç kız. Yani onun güzellik anlayışı veya onun kendine olan özeni, kendine olan gururu, kendine olan inancı bambaşka daha. Yani 17-18 yaşındaki kızın üzerine kılık kıyafet ve iğne üzerinden gidilmesi kadar küçültücü, aşağılayıcı bir şey ben düşünemiyorum. Ve çocuk tabii halası için girdi ama o boneyin bir atışı vardı askerin önüne. Yani oradaki isyan aslında çok üzüldüm. Ben çocuğum adına üzüldüm orada. Ve o çekingenlik, kırılganlık, böyle küskünlük, hani benim hayatımın sanki böyle odak noktası.
Yani açıkçası şimdi askerini ve ordusunu çok seven bir milletiz. Ve askerine Mehmetçik diyen, oraya da peygamber ocağı diyen bir milletiz. Eğer bu ülkede 28 Şubat döneminde çok topyekün bir isyan olmamışsa, halkın gerçekten bu sevgisine güvensinmiş olmalarıdır.
Şüphesiz.
Yani bütün bunlardan sonra insanlar eğer isyan etmediyse, bugün Türkiye başka bir yerde olurdu, açık söyleyeyim. Yani çok büyük bir kaosun ve toplumsal bir karmaşanın nedenidir bunlar aynı zamanda. Yani insanların bir özel hayatın kutsallığı, dokunulmazlığı falan değil. İnsanların doğrudan onurlarına, şahsiyetlerine, inançlarına yönelik ağır bir saldırı ve tacizin adıdır o dönem.
Şimdi sizin anlattığınız bitmek tükenmek bilmeyen bir saldırı.
Evet.
Bir değil, iki değil, 10 değil, 50 değil, siz değil, eşiniz değil, çocuk.
Değil, değil. Çok fazla, çok fazla.
Yani kayınvalideniz.
Yani
Yani bu akıl almaz, akıl alamaz bunu yani. Akıl alamaz. Yani 28 Şubat'ı konuşuyoruz. Sevgili seyircilerimizin de dikkatini bu açıdan çekmek lazım. Yani bu unutulacak, geçiştirilecek, yok sayılacak bir şey değil. Yani burada gerçek bir insanlık suçu var, gerçek bir darbe eylemi var ve ısrarlı, bilinçli, tesadüfi olmayan emir komutası, hiyerarşisi, dayanışması, himaye sistemi mükemmel olan askeriyle, medyasıyla, iş dünyasıyla, siyasetiyle, bürokrasisiyle topyekün yapılan bir işlem var. Yani size, sizin müvekkillerinize, o dönem gazetecilik yapan bizlere hepimiz farklı farklı yaşadık. Sizler kadar tabii ki yaşamadık. Yani kıyaslamak için söylemiyorum bunu ama toplumu her kesim etkilendi. Yapılan bu işlemlerin planı, programı ve hiyerarşisi, emir komutası geçiştirilecek bir şey değil. Ve hepsi ortada. Yani o yüzden rövanş, intikam falan filan bu kavramlarla tartışmanın ötesinde hukukun ve adaletin tecelli etmesinden daha değerli ve daha istenmeyecek bir şey yok şimdi.
Kesinlikle.
Size çok sorum var ama nereden sorayım ve yani acılarınızı depreştireyim mi diye kendimle de şu anda <laughs> kavga yapıyorum.
yok.
Sayın Bakan'a döneyim yeniden. Sizin ortaya koyduğunuz rapor mahkemeye de gitti, değil mi?
Evet, evet, evet istediler.
Mahkemede bunu istedi. O da size umut veriyor mu? Yani orada o kadar çok şey var ki.
Veriyor, veriyor. Çok fazla şey var. Yani mesela bizim dinlediğimiz veya bizim bilgi aldığımız kurumlardan tekrar bunları istemek mahkeme için bir zaman kaybı ise eğer bunlar yapılmayacak. Artı ben darbeler konusunda ve 28 Şubat dönemine ilişkin olarak da gerçekten çok fazla sayıda bilgiyi topladığımızı düşünüyorum. Bir resim çerçevesinde ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Fakat bütün bunlara rağmen bizim raporumuz söylediğim gibi bir siyasi rapordur. Mahkemenin bizim raporumuzu bir delil olarak değerlendirilmesi veya bizim mahkemenin çalışmalarını yardım etmek veya desteklemek maksatlı bir çalışma değildir. Tamamen siyasi bir çalışmadır ama bir Az önce söylediğim gibi meseleye bir projeksiyon koyması açısından anlamlı bir çalışmadır, değerli bir çalışmadır. Belki bu delillerin ve belgelerin yeniden yeniden toplanmasında ki belki zaman kaybı veya neyin nereden isteneceği konusunda daha hızlı hareket etmelerini de sağlıyor olabilir. Açıkçası ben 28 Şubat davasını çok yakından takip etmiyorum. Yani bu sebeplerle, ama sizlerin basının izlemesi üzerine biraz izliyorum. Gerçekten de bütün boyutlarıyla ortaya koyulması için daha hani kapsamlı ve uzun bir çalışma.
Şüphesiz, şüphesiz.
Çünkü bu dönem uzundu ve velev ki yargı uzun sürsün ama adaletin tecellisi az önce dediğimiz gibi yeter ki er veya geç bu adaletin tecelli edeceğine dair inanç pekişsin. Çünkü mağdurların haklarının iadesi ve bunları yapanların cezasını görmemesi durumu toplumsal caydırıcılık yönünde eksik bıraktığı gibi bir yanıyla da yani peki demokratik düzenden seçilmiş bir dönemden diğerine ne fark var? Bizim de yapanların yaptığı da yanına kar kaldı anlayışının insanların duygularını daha çok olumsuz etkilediğini düşünüyorum.
Kar kalıyor.
Biz artık bir yapılanma dönemindeyiz. Her manada yapılanma dönemindeyiz. Dolayısıyla bu adaletin gerçekleşmesiyle birlikte ilerleyecek bir şeydir diye düşünüyorum.
Peki sizin komisyona gelen çok şöhretli isimler de oldu. Ki en başta Sayın Karadayı geldi.
Evet, evet.
Çok çok o dönemin muktedir, kudretli gazetecileri de geldi, subayları geldiği gibi.
Hı.
Böyle öfkelendiğiniz, sinirlendiğiniz, yani o biraz kaçamak, geçiştirici, ben bilmiyordum, hiç haberim yoktu tarzında bir takım cevaplar sonucunda öfkenizin kabardığı oldu mu?
Aslında yani bu anlamda kontrollü biriyim. Çok fazla kontrol ettim. Tabii ki çok öfkelendiğim anlar oldu ama biraz öfkenin aslında hislerinizin aklınızı ele geçirmesi durumunda çok da sağlıklı hareket etmediğiniz, davranmadığınız anlardır. O yüzden mümkün olduğu kadar kontrol bir meselede çok etkilendim ve hani gerçekten de kontrolümü o anlamda kaybettiğim söylenebilir. Bir işkenceci polisin görüşlerini almak üzere çağırdığımız esnadaydı. Açıkçası benim de müvekkillerim işkence yapmış birisiydi ve benim bizzat bildiğim bir şeydi.
Albayraklar davası meşhur, evet.
Evet, benim bu komisyonun başkanı olamayacağımı, çünkü kendisinden intikam alma duygusuyla hareket ettiğimi ve yansız olmadığımı söyledi. Oysa ki ben bir mahkeme değilim ve benim yansız olmak gibi bir mecburiyetim de yok.
Değil, evet. Yok, değil mi?
Kaldı ki yanlıyım. Ve birdenbire böyle zaten hiçbirimizde göz teması kuramıyordu.
Basın da almamıştık ki çok yüksek sesle bağırmaya başladı. Yani kendini ifade ederken sesini yükseltmesinden öte bizi azarlar tondaydı ve açıkçası tipik bir işkenceci profilidir bu.
Profilisi
Yani her zaman karşısındakini şeyle susturmak ve sağ olsun o dönemde sadece kendi partimden değil bütün muhalefet partisi milletvekilleri de aşırı derecede bir tepki göstermek suretiyle kendisi burası meclis şeklinde oldu. Orada bir kontrol, sadece dedim ki ben devam etmeyeceğim, siz edin.
şeyiniz oldu.
Yani yarıda bırakıp çıktığım tek şey odur. Onun dışında çok etkilenme ve hani kontrolümü kaybetmekten ziyade açıkçası ben de acı buruk bir gülümseme, müstehsi bir gülümsemeyi daha çok oluşturdular.
Olmuştur.
Çünkü bu kadar iyi bir şekilde ve haklı bir şekilde yıllarca savundukları şeyi bugün aslında nasıl da komik cümlelerle ve nasıl da işi hafifletmeye çalışan o şey hallerini görmekte.
Acınası bir şekilde.
Açıkçası ben bir kişiye o dönemde, yani işkenceci birisine bir o dönemde hatta yani iyi bakın bana demiştim. Çok iyi hatırlıyorum çıkarken. İyi bakın bana ve gözlerime bir gün sizinle mutlaka bir yerde tekrar karşılaşacağız ve o gün adalet gerçekleşmiş olacak demiştim. Gerçekten adalete olan inancımı hiç kaybetmedim. Çünkü doğru şeylere inandığımı düşünüyordum. Bugün onca mücadelenin sonunda, 12 Eylül'de dahil olmak üzere darbe dönemlerine ilişkin mücadelenin sonunda Allah böyle bir komisyonun başkanlığını yapmayı nasip etti ve bunlarla en azından karşı karşıya getirdi beni diye düşünüyorum. Bu benim açımdan çok büyük bir siyasi tatmindir. Sağ olsun Başbakanımız.
Bu
Ama herkesin vicdani tatmini içinde çalışmamızın ve çabamızın soluksuz sürmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
gerekiyor. Bu son söylediğiniz enteresan. Yani bunu bir avukat olarak söyledikten sonra belki 15 sene sonra iyi bakın bana, o gözlerinize tekrar bakacağım deme
Evet, yıllar sonra evet. Bir gün mutlaka karşılaşacağız ve daha farklı bakacağım.
bahtiyarlığına erişmişsiniz, bakmışsınız da.
Başka bir yerde oturuyor olacağım da dedim yani. Ama bu böyle bir şey hayal ettiğim için değil. Yani o kadar
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz dediğiniz için yani.
olmaz. <laughs> Evet.
Evet. Ya olmaz, böyle olamaz yani.
İnançla, hırsla olmamalı, olmaması için de yani son nefesime kadar mücadele edeceğime dair inancım tamdı yani.
Evet. Hatice Hanım, ne olursa adalet duygusu zihninizde yerleşmiş olacak. Şimdi dava sürüyor. Bir takım hukuki yasal süreçler sürüyor. Biraz eksik de olsa.
Evet.
Sizi ne tatmin eder? Yani adalet duygunuzu içinizdeki belki kaybolan bazı şeylerin geri gelmesi hiç mümkün olmayacak. Ama insani olarak bu dünyada ne sizi tatmin etmiş olacak.
Şimdi onun için rövanş için değil dedim. Yani bizim duygularımızın tamiri mümkün değil. O hisleri yeniden canlandırmak, o sinmişliği, o korkaklığı, o hissi, bunalımı atlatmak mümkün değil. Yani bana yapışmış o. Ben kendi adıma söyleyeyim. O mümkün değil. Ama şöyle bir şey var. Yani mücadele bundan sonra bunlar olmasın.
Evet.
Yani bu korkular olmasın. Yani ama şöyle düşünüyorum.
Çok doğru.
Hala o korkular bugün askeri camiada, sivil hayatta, sadece askeride demiyorum, sivil hayatta da var. Yani şu anda dediğim gibi benim kızım aynı şeyleri hissediyor. Aynı hissiyatı yine yaşıyor. Sivil hayatta da var. Bu korkular olmasın. İnsanlar inançlarından dolayı ötekileştirilmesinler. Yani %90'ı Müslüman olan bir ülkede yaşıyorsunuz, başörtü takıyorsunuz, namaz kılıyorsunuz, oruç tutuyorsunuz. Yani bunun dışında ben bu kadar özgür buraya çıkıp kendimi ifade edebiliyorsam, ben dini vecibelerini yerine getirmekten başka, siyasi veya başka yollarla herhangi bir şeye tevessül etmediğimden dolayıdır. Bu kadar rahat konuşabiliyorum. Ama geriye dönüp baktığımda da insanlar sadece dini vecibelerini yerine getirdikleri için bu hallere düşürüldülerse, bu kadar sakıncalı duruma düşürüldülerse bundan sonra bunlar olmasın. En azından yani birinci şey o mücadele.
Yani şunu demiyorsunuz. Yani sizin ocağınızı, evinizi, hayatınızı karartmaya niyetlenenlerin ocağı sönsün, hayatları kararsın, bin beter olsunlar demiyorsunuz da bunda sahibi daha
Hayır. Ya.
Bir daha olmasın.
böyle şey olmasın demek benim için yeterli diyorsunuz.
Evet. Evet, yani şöyle mağduriyetin bir kısmının da bunu da söylemeden geçemeyeceğim, giderilmesi gerekiyor tabii. Yani o kanun tasarısının çıkarılıp onu da <laughs> yani onu da evet dile getirmiştik biz, onu da temenni içerisinde söyleyelim.
Tabii o, evet. Aramızda bir parlamenter var. <laughs> Mesaj alıp
Yani orada da çünkü şöyle bir şey, yani emekli olmuş bir şekilde ama bir yerlerde çalışıp da devam ettirenler olduğu gibi, yani benim eşim öğretmen olduğu için bu açığı kapatmışız biz elhamdülillah.
şüphesiz yani, şüphesiz. Bir yandan hayat devam ediyor, evet.
O konuda kendi adıma değil ama
Ama birçok mağdur insan var diyorsunuz.
öyle astsubaylar, öyle subaylar var ki yani kıtadan gelmişler, herhangi bir asker ya, mesleği asker, sivil hayata geçtikleri zaman yapacak iş
Hiçbir iş.
Hiçbir şey yok.
bulamıyorlar. Yani büyükşehir belediyelerine bile baskı yaptılar, işe alınıyordu, alınmıyorsa diye.
Almayın da. Onların kodlandılar.
Evet, yani o kadar zor durumlar yaşandı.
Tabii tabii onun fişlemeleri de var.
Eşinizin ismi neydi?
Eşimin ismi İsmail.
<laughs> Söylemek istemiyor Hatice Hanım.
İsmail Bey.
Evet.
Kendisi kahraman gelecekte.
Ha öyle mi?
Bakın hala aynı
Şöyle,
Ah.
tedirginliklerin sürdüğünün.
şöyle diyorum.
Peki hayır yok, İsmail Bey'e de selam gönderelim buradan. O gelirken peki size yani Ne de, ben o psikolojiyi anlamak istiyorum. Süremiz de gerçi bitti ama.
Şöyle, benim en büyük destekçim. Çünkü beni en yakından gören, benim hissiyatımı bilen eşim.
Şüphesiz.
Yani o, ben onun için hani üzülüyorum. Ben o yükü omuzlarımda taşıdığım için çok üzülüyorum. O da bunu bildiği için o hissiyatımı olabildiği kadar tolere etmeye çalışarak hep yanımda oldu.
O da size ayrıca teselli ediyor. Evet. İsmail Bey'e de
Ona teşekkür ediyorum. Yine de hissettirmedi yani o duygularımı, o hissiyatımı olabildiği kadar hafif atlatmamda sebep olduğu için.
siz anlattıkça bunu anlamanın ne kadar zor olduğundan başka bir şey kafamda oluşmuyor inanın. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Açık yüreklilikle anlattığınız için Sayın Bakan.
Ben teşekkür ederim bu fırsat verildiği için.
Her zaman fırsat size ve sizin gibi arkadaşlarınıza tabii ki açık. Bunu tekrarlamaya gerek yok. Sayın Bakan size de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Yani yaptı.
Belki bu program şu açıdan benim için çok anlamlı oldu. Elbette biz her zaman çıkıyoruz, anlatıyoruz ama birinci elden bir de bazı mağdurlar da açıkçası belki onlarca kez ekranlarda gördük. Ben Hatice Hanım'ı tanımaktan ve bu hikayeye burada tanıklık etmekten açıkçası daha önceki duruşum açısından da bir kez daha yani teyit etmek anlamında çok doğru bir şey hissettiğimi düşünüyorum. Gerçekten gerçek hikayeler ve yaşanmışlıklardır. 28 Şubat aynı zamanda 6 milyon dediğimiz zaman fişleme istatistiki bir rakamdır ama Hatice Hanım gerçek bir hikayedir.
Tabii.
İstatistiki sayılar gibi baktığımız rakamlar 6 milyon insanın acısının da simgesidir diye düşünüyorum.
Tabii.
Anlatmak ve gerçekten de bu anlatılanların karşılığında bir duygusal telafinin eminim ki yüzleşmemize de katkısı sağlayacağını düşünüyorum.
Olacaktır.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Tekrar hepimize çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, haftaya yeniden karşınızda olacağız.
Teşekkür ederim.
Başka konu, başka konuklarla. Fakat bu konunun da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Hiçbir şekilde Türkiye kamuoyunun mağdur olsun, izleyici olsun fark etmez. 28 Şubat davasından kendisini dışarıda tutma hakkı yok. Bu takip sürecek. Bunun da altını çizerek iyi geceler, iyi haftalar diliyorum.